Sokağın Kralı'nda Ensar abi vardı. Onun yeğeni arkadaş. Ferit hocama selamlar saygılar demiş. Ferit abim şu an çok iyi bir formda. East West'te hep şanssızlıktan yaşadı. Önümüzdeki zamanlarda tepelere çıkabilecek gibi hissediyor mu? Ki zaten bayağı çıktın ama en iyi zamanlarında gibi geliyor bana demiş.
Evet.
Öyle mi diye soruyor. Yani en iyi zamanda mısın sence?
Abi biraz yine söylüyorum size. Bak ben çok iyi zaman, evet her şey bu şeye bağlıdır. Yine söylüyorum, sponsora bağlıdır. Güzel hazırlama sürecine bağlıdır.
Evet.
İnsan morali, motivesi güzel oldu mu her şey güzel gidiyor. Bunu da zaman gösterecek. Nasıl olacak? Yaşayacağız, bakacağız, göreceğiz.
Tabii.
İnşallah güzel olur. Ben de bu şeylere umutluyum. Hazırlığım iyi devam ediyor. Yine antrenman, dün yine antrenmandaydım. İlk ağırlık antrenmanımı girdim dün. Çok böyle mutlu oldum. Yine azıcık böyle sağ kolumda ağrı var ama güzel gitti. Keyifli antrenman geçti. Daha iyi güzel şeyler göstereceğiz. Öyle geliyor.
K M D Emre. Selamünaleyküm demiş. Aleykümselam. Sorum şu. Wagner Bortolotto ile yaptığı maçtaki performans ile A M C turnuvasındaki performans arasındaki bir fark var mıydı?
Aleykümselam.
Ki anlattın sen bunu abi. Neden kendisini East West turnuvalarında tepelerde göremiyoruz? Sorumuz bu.
Abi bak bu East West e, böyle bir ters döneme geldi. Çok iyi formda olamadım. Şimdi yok böyle yapacağım, öyle yapacağım diyorum, olmuyor. En güzeli konuşmadan güzel hazırlanıyorsunuz, gidiyorsunuz. Güzel sonuçlar oluyor, sürprizler oluyor.
Gösteriyorsunuz.
Onun için e, daha e, East West, Engin, Engin abimiz daha aramadı bizi. E, şey yapmadık. E, daha bu konuda konuşmadık. O zaman Moskova'daydım, turnuvayı final yaptığımda aradı beni. İşte biraz konuş dedim abi, geldiğinde konuşuruz o zaman. O şekilde kaldı. E, bir bakalım. Şimdi turnuvalar çok. Yine Nisan ayında I F C turnuvası var. Oraya işte onlar da davet ediyorlar. Şimdi de daveti atmışlar. Onlar da işte yurt dışına açılıyorlar. Belki bu sefer ne bileyim e, bilmem nerede yapacaklar. Belki Dubai tarafta, belki bir yerde yapmak istiyormuşlar turnuvaları. Bilmiyorum nasıl olacak. E, ondan pek haberim yok. Şimdi hazırlıklara başladık. Nisan ayının sonlarına iyi formu olmaya hedefliyorum kendimi. Şimdi de kötü değil.
Olmasın Mart, Nisan.
Formum iyidir.
Gözüme geliyor, gözüm.
İyi gözüküyor.
<laughs> İyi maşallah. Peki sana şey sorayım. Benim merak ettiğim, milletin sorusu değil de şu biceps kaç santim geliyor abi senin şu anda? Ölçtün mü?
Abi bisepsim iyi antrenman yaptım mı elli iki elli üç geliyor.
elli iki. Tamam. Evet, tahmin edebiliyorum.
Ha.
E, bileğin ama
Çok öyle yuvarlak senin gibi değil ama e, şeydir.
<laughs> bileğin abi peki şöyle kaç kaç geliyor?
<laughs> Gücü iyidir yerinde.
Ölçtün mü?
Böyle kırk altı kırk yedi geliyor.
Uuu maşallah iyi ya.
Aha.
İyi, bir de sen yeni başladın diyorsun bir süredir. Yani onun sonuçta biraz daha şeyi şu anki haline göre çok daha büyüyecek.
Evet. Biraz büyüyor daha da. Evet.
Abi devam ediyorum. Muhammed Ali yazmış. yetmiş sekiz on dört yazıyor yanında. King of the Table gibi eventlardan teklif geliyor mu? Top onda kiminle maç yapmak ister?
Şimdi ben e, zaten bak o konuyu söyleme, söyleyecektim, unuttum söylemeye. Unutmadım da şeydi. Moskova'da turnuvadan sonra işte Engin abi aradığında Ferit Mart ayında e, Hermes Gasparini seninle yapmak istiyor. Bir, bir düzenlerse yapar mısın diye bana e, King of Table'da.
King of Table'da.
Dedim abi dedim çok. Ha King of the o, Dubai'deki turnuvalar. Bu dedim abi dedim ben şimdi e, Mart ayına hiç hazır olmam. Neden? Çünkü dinlenme sürecim olacak, e, temizlenmek, vücudu biraz zaman lazım.
Hazırlık süreci olacak.
E, Nisan'ın sonu olsa çok iyi olur dedim abi. E, Mart'ın ilk haftası olsa ne dersin yapar mısın dedim. Yok yapmıyorum dedim. Öyle kaldı. Ama King of Table'dan bana teklif gelirse değerlendireceğim tabii ki. Tabii ki e, S iki S zaten bizim ülkede oluyor, İstanbul'da. Orada da bakan formu iyi yaptıktan sonra e, bu turnuvaya belki olmaz.
İnşallah.
Öbür, öteki turnuvaya girmeye gireceğim yani eğer teklif gelirse tabii ki neden olmasın.
Abi peki Tapon'da kimle maç atmak istersin demiş.
Top onda e, bir kere yenildim, bu Kazakistanlı çocuk Zeranov diyen birisi. O beni e, sahada yendi. O dönem tabii ki iyi değildim o S iki S'te. Onunla yeni de yapmaksa o tep, top onun içinde zaten. Şimdiki S iki S'te. Onunla yapmak isterdim. Ondan sonra Godretti. Onunla mesela merak ediyorum. Onunla yapmak isterdim.
Yani,
Mesela bileği açık, bilek güreşi yapıyor. Onunla maçı yapmak isterdim. Ee, ondan sonra kilolu bir şey var. E, Georgi Svetkov.
evet.
Onunla iyi formdayken sağ kolda onunla final yapmak, şey, onunla e, maç yapmak isterdim. S iki S veya King of Table. Devon Larratt'la merak ediyorum kendimi iyi formdayken.
Devon'la ben de iyi yerinde çok merak ediyorum ikinizi.
Evet.
Yazmış. Ferit Hoca'nın bilek güreşinde iyi olmak için olmazsa olmaz diyeceği bölge neresidir? En iyi olması gereken. Ki tabii bütün ama hani belki dersin ki buram çok daha önem gösteririm. Olmazsa olmaz. Tabii hepsi olması gerekiyor, ayrı konu.
Abi bilek güreşinin her tarafı iyi olması lazım. Tabii bilek güreşi dediğin zaman şu bilektir.
Bilek.
Zaten bilekten parmaktan başlıyor. Şu parmağın bileğin tutmadıktan sonra bilek güreşi şeyi kalmıyor. Böyle maç yapmak zordur yani. Onun için bilek parmaklarının herkes biliyor bunu zaten. Bilek bilek yapanlar e, bileğin parmaklarının güçsüz olduğunu e, kontrolsüz kalıyorsun. O zaman maç yapamıyorsun. Onun için bilek e, parmaklarının antrenman yapılması çok önemli. Bir de kanatların, kanat çok önemlidir.
Rakibi geri almak için.
Kanat tutmadığını e, evet.
Özellikle senin tekniğinde abi inanılmaz önemli oluyor. Anormal önemli.
Evet, çok önemli. Evet.
Abi şimdi ben de bak ha pardon.
Ben özellikle seviyorum onu, o sporu yapmak, kanatları çalışmayı. Evet.
Ben normalde eskiden hatırlarsın abi böyle çok bileğimi düşük atardım. Çok fazla böyle giderdim. Ee, ama şu anda şey oldu mesela hani e, kırk yaşından sonra diyeyim.
Çok zor. Ha.
Şimdi kırk üç yaşındayım sonuçta, kırk dörde gireceğim kısmetse.
Evet.
kırk yaşından sonra buram çalışmaya başladım ben. İkisini birleştirince baktım ki bu iş ne kadar zevkliymiş dedim ya.
Ya.
Hani daha elim düşmemeye başladı.
Evet.
Bayağı güzel bir efor sarf etmeye başladık ama ben çok geç yaptım onu. Sen ilk başladığından beri buranı basıyordun. Biz seninle karşılaştığımızda sen direkt böyle beni aşağı aldın, ben böyle kalmıştım sende.
Çok önemli. Yapıyorum ben. Evet. Doğru.
Öyle bir muhabbet vardı.
Doğru.
Abi şimdi sence Türkiye'deki bilek güreşinde, şimdi tamam sen iyisin ama senden daha iyiler olduğunu ben düşünüyorum. Sen de muhtemelen aynı fikirdesin. Sence en iyisi kim?
Ertuğrul Ataç.
Teşekkür ederim abi. <laughs> Teşekkür ederim.
İnşallah öyle olur.
En güçlü sıralamaya koyduğun zaman yapanlardan, aktif olarak yapanlardan, mesela Arif şu anda çalışıyor atıyorum. Sen çalışıyorsun. Çalışanlardan, bilek güreşi yarışmasına katılanlardan sence en iyi, bildiğin, tanıdığın ilk üçü sayar mısın? Yarışmacılardan.
Abi bak, ee, şimdi ben kendime sorarsam ben kendim diyeceğim kendimi. Arif'e sorarsan Arif diyecek ben hepsini yenerim. Oğuzhan'a sorarsan ben yenerim diyecek. Şimdi ilk üçün içinde biz üçümüz öyle düşünüyorum.
Tabii.
Şimdi o evet en iyiler mesela ağır siklette ama iyi formda üçümüzü bir turnuvaya koyarsanız artık kararı çocuklar versin. Ya bilek bilek güreşi anlayanlar versin.
Evet. Yani şu anki formuna göre ben matematik yaptım abi. Sen birsin diyorum ben orada. Diğerlerine bir şey şu an diyemiyorum. Çünkü formlarını çok bilmiyorum ama Arif'in de Oğuzhan'ın da bilmiyorum formlarını.
Teşekkür ederim.
Olsa da ama şu anda Türkiye'de bence gelmiş geçmiş en iyi sen sensin şu anda. Çünkü Laret'ini e, yani zor gibi gözüküyor.
Teşekkür ederim.
Ya çok, çok ultra olabilirler. Çok iyi yerlere gelebilirler. Dünya şampiyonu olabilirler ama Laret'in dünyada ikiye girmiş bir adam zamanında. En iyi ikiye.
Evet.
Şimdi olsun da üç dört olsun bence en fazla, en kötüsü o da. Ki yani mesela ne kadar çekişmeli maçlar attı gördün sen onu. Hani o yüzden bence sen şu anda en iyi kafadasın gözüküyor. Ertuğrul Ateş'ten sonra. Kabul ettin mi?
Evet, kesinlikle.
Tamam. <laughs> S T Y D altı ismi öyle gidiyor ama profesyonellerin ilaç kullanımı hakkında bilgilendirirseniz sevinirim miyiz?
Abi ilaç milaç çok, ben profesyonel doping kontrolü olmayan şu anda masa altında bir sürü açık konuşmak lazım. Satılıyor.
Evet.
Kimler ne ilaç kullanıyor bilmiyorum. Ama e, yani e, ilaç kullanmıyor desen yalandır hepsi. İlaç da kullanıyorlar, ne kullanıyor? Zaten eczaneler de satılıyor şu anda her türlü ilaçlar.
Evet.
Kullanan kullanıyor, kullanıyor. Kendi kim bilinçli, akıllı yapıyorsa helal olsun diyorum. Ama e, kafandan kim alıp ne kullanıyorsa yazık günah diyorum yani.
Evet.
O şekilde.
Hele genç çocukların yapması, o hormonları maksimumdayken onun üstüne koyup hormon dengesini bozması falan hiç güzel şeyler değiller zaten.
Evet.
Muhtemelen aynı fikirdesin abi sen de.
Evet.
Ferhat Seker demiş. Bu spor için bir hareket ve bir besin takviyesi önersen ne olur bu? Supplement kastediyor herhalde.
Supplementlerden abi kesinlikle söylüyorum. Bilek güreşinin benim en insanlara tavsiye vereceğim şey arginin.
Peki abi artı sorayım.
Mutlaka.
Kaç gram alıyorsun mesela arginin antrenmanlarda ya da antrenman harici nasıl yapıyorsun? Şimdi arginin dedin, çocuklar onu bilmesi, bilsinler.
Turnuvaya yakın bir buçuk, bir buçuk iki ay kala turnuvaya yakın arginin bin miligramlık ben günde altı tane alıyorum.
altı gram alıyorsun yani.
Evet. altı gram, bazen sekiz gram oluyor. Çok zorlu ağırlı bir antrenmanında sekiz grama çıkıyorum bazen.
Anladım. Teşekkür ederim abi.
Fazlası fazladır zaten.
Ahmet Emin sormuş. E, en zorlandığı kişi kimdi ve aralarında ona göre en iyisi kimdi? Yani en zorlandığı kişi kimdi? Birkaç kişi herhalde olacak ki o zaman ikinci soru devreye girsin. Şu ana kadar en zorlandığın, en zor geçen maçın hangisiydi abi?
Nasıl bir daha tekrar?
Öyle soralım.
Mesela Lalettin'le de uzun maçlarım sürdü. Yani E, yani e, Matuşenko'yla da uzun maçlarım var. Benim e, çeyrek final, final maçlarım var. Yani bir dakikaya yakın, bir dakikadan fazla duran maçlarım var benim.
Genelde çok zor ve uzun sürüyor. Evet.
Yani yani nasıl diyeyim ben şu Puşkar'la da uzun maçlarım oldu.
O zaman bu biraz karışık bir soru senin için değil mi?
Ben iki dakikalık maçlarım oldu Puşkar'la, Andre Puşkar'la da. Çok abi öyle. Çok oldu öyle.
Anladım. Abi diğer soruya geçeyim o zaman. Utku Arslan sormuş. Lalati'nin el tutuşu, hani çok aşırı şekilde el baskısı var ya, pençe kuvveti. Dedikleri gibi çok sert mi ve seni çok zorladı mı el tutuşu olarak soruyor özellikle.
Abi zaten o soruyu sorar, sorsalar daha iyi olurdu. Ben öyle bekliyordum. Abi inanılmaz güçlü bir parmakları var.
Allah Allah.
Yani böyle pens, pense gibi. Vallahi billahi tutuyorsun, kolu uzun. Yani eli eli uzun. iki metre beş beş santim boyu var.
Tutamıyorsun.
Evet, iki, evet e, parmakları, eli çok uzun, kemikli. Herkes ince gözüküyor. Yakından selamlaştığın zaman görürsünüz. Gerçekten de kemikleri sağlam. Eli, genetiği çok sağlam çocuk. Yani tuttuğun zaman en azından eli uzun. Ha, yukarıdan çekiyorsunuz biraz avantajlı. Kolları uzun ya. Biraz hiç alttan kaçtığı zaman böyle bağ o kadar o kadar pis kaplıyor ki böyle kapatıyor parmakları.
Uzun da.
<laughs> Kaçırma insan. Ay, İnanılmaz yani, pençesi çok güçlü. Elleri çok güçlü. Maşallah ne diyeyim.
Yani sadece bu değil, burada da çok sert o zaman.
Ee, ama ona göre de çok sert, iyidir, güçlüdür.
Abi diğer soruyu sorayım o zaman. Hasan Ak sormuş. Ferit abi şu anda Ermes'i yenecek formda mı?
Vallahi Ermes'le de kendimi de merak ediyorum. İyi formdayken Ermes'le güzel maçım olur diye düşünüyorum. Çünkü o da çekiyor.
Ve Laletin'le öyle bir maç çıkarttın ki Ermes'in daha uzun sürmüştü.
Ben evet Ermes'in daha bilmiyorum, ben sanıyorum eğer e, Ermes'te de iyi, iyi bir formda olsam Ermes'te de güzel maç çıkarırız yani. Böyle uzun maçlarımız olur. Belki, belki de daha kolay geçer. Bilmiyorum.
Tabii kesinlikle el ele daha ters gelebiliyor. Daha uyum sağlayabiliyorsun, daha iyi olabiliyorsun abi.
Evet.
Abi Ahmet Demir de sormuş.
Evet.
Bunu sen cevapladın ama ben soruyu sorayım, biz geçelim çünkü cevaplamamış olmayalım. Sormamış olmayayım ben sana. Ferit abi bilek güreşinde kaç yaşında başladın ve bu bilek güreşinde kimin aracılığıyla başladın? Zaten anlatmıştım bunları abi.
Ben on yedi yaşta başlamıştım. on yedi on sekiz yaşta.
Aynen.
on yedi yaşta.
Ee, yani vücut geliştirmeye giderken vesaire onları da anlatmıştın.
on altı on yedi yaşlarda.
Aynen.
Evet.
Forever Gaming yazmış. Yıllarca hook yaptıktan sonra asıl konu abi bu bence senin için. Çünkü senin sakatlıkların vesaire vardı. Ondan sonra değiştirmiştin. Ben çünkü senin basışta çok iyi olduğunu hatırlıyorum. Çok iyi savaşlar veriyordun. Eklem savaşları elinden çıkamıyorlardı. Herkes dolayabiliyordun. Sonra değişmek zorunda kaldı. Yıllarca hook yaptıktan sonra neden tarpol yapmaya başladı? Bu seviyede turnuvalarda hook'a girmeye çekiniyor mu?
Abi bak bilek güreşinde zaten bu e, en son sakatlığından dolayı mecbur yukarıya çekmeye başladım. Çünkü ben tedavi sürecimde basınç yapamıyordum. E, eklem bu da iki bin on bir Avrupa Şampiyonası Andrei Puşkar'la final maçımda dirseğimde sakat oluştu. E, orada e, ondan sonra e, biraz çekişleri güçlendirdim.
E, baktım iyi gitti. Mecbur yukarıya çekiyorum. Şimdi e, sakatlığım iyileşti. Basınca deneyeyim diyorum. <laughs> Oh, o teknik, o tutturamadım daha.
Cesaret mi kalmadı o konuda abi? Şu mesela hani buran çok kuvvetlenmiştir.
Yok yok, cesaret değil.
Cesaret edemezsin. Bu daha iyi zaten, yeterli bana.
He.
Gibi mi?
Yok yani otomatik bu çıkıyor. Yukarıya doğru çıkıyor veya biraz yana doğru yine basınç yapıyorum ama hammer'la doğru e, şey yapıyorum. Maç yapıyorum.
Otomatik o çıkıyor. Biz abi bunu hep konuşuyoruz normalde.
Eklem ama e, şimdi şimdi biraz alıştırıyorum. Yavaş yavaş eklemi güçlendiriyorum. Çünkü lazım, çünkü e, basınçlı çocuklarda oluyor.
Kesinlikle.
Ona göre e, orayı da güçlü tutmak lazım.
Gerek olabiliyor. Biz bunu abi hep konuşuyoruz. Vücudun normalde neresi çok maksimumdaysa yüksek güç geldiğinde otomatik oraya dönmeye başlıyor. İstesen de istemesen de.
Evet. Kesin.
Aynen abi.
Kesinlikle.
Abi Ercan sormuş, kariyerin başarılarla dolu olmasına rağmen medyadan uzak kalmaya çalışıyorsun demiş. Aslında Ferit'in Instagram'da çok aktif, bilmiyorum, paylaşımlarını ben görmüyorum ama e, gene bir aktif bir paylaşımları var sonuçta abi. Her gün her gün on tane yirmi tane atmıyorsun sonuçta.
Abi vallahi haklıdır. Çok öyle aktif değil. O kadar arada sırada paylaşıyorum da ama e, bazen antrenmanlarımı mesela çok antrenmanlara gidiyorum. Antrenmanları videolarını çekmem lazım. Bazen tek başına antrenman yapıyorum.
Nasıl çekeceksin?
Evet, doğru diyor. Aslında aktifleştirmek lazım. Daha iyi olur. Çünkü yazanlar devamlı merak edenler var. Bundan sonra biraz aktif yapmaya çalışacağım. Yapacağım.
Abi devamını okuyup uzak kalmaya çalışıyorsun demiş. Geçimini nasıl sağlıyorsun? Bir mesleğin var mı demiş abi.
Evet, bizler Antalya'da turizm sektöründeyiz. E, sezondan sezona çalışıyoruz. Turistlerle. Rusça dilim olduğu için turizmle uğraşıyorum ben abi.
Şimdi Muhammed Sait Torun sormuş, e, kol tedavinle ilgili abi. En son ozon tedavisi alıyordu galiba demiş. Süreç nasıl ilerliyor? Larratt'ın başında kim olduğumuzu görmüş oldular. Bundan sonraki planı ne yönde olur? Teşekkürler demiş.
Ozon tedavisi almamıştım ben. E, ben proloterapi tedavisini almıştım en son. E, proloterapisi çok güzel. Bu Denizli'de e, hocamız e, Hasan Doğan var. E, iyi bir hocadır kendisi. Başarılı bir hoca. Onun için e, ben ilk en son e, işte bu iki bin on üçteki Dünya Şampiyonası'nda on sene önce Dünya Şampiyonası'na gittiğimde M R çektirmiştim. Sakatlık yırtık vardı. Dedi e, Ferit'ciğim merak etme, ikiye kalmış ama kendini çok iyi hissedeceksin ama e, yine bu tamamıyla iyileşmez ama e, rahatlıkla maçını da atabilirsin.
Yaptırır.
Yaparsın bilek güreşi. Ben de öyle de oldu. Sağ sol e, dünya şampiyonu oldum yüz on kiloda.
Yani, yani sonuçta belli bir gücün olmasa abi o sakatlıklarda onu da yapamazsın.
Hı. Evet.
Bir fark vardı demek ki arada.
Evet. Tabii finalde çok ağırdı ama bu da şu oldu. Orada solda birinci oldum. Ee, sağda final e, Dimitri Trubin Kazakistan'ın dünya şampiyonu var. Onunla final yaptım. Faulle beni yendi. E, bir ay sonra madalya bana geri geldi. Doping kontrole girdik ikimiz de. O dopingi çıkmasını e, madalyayı bana gönderdiler.
Çıkınca madalyayı aldın hakkını alan.
Otomatik e, hem sağ hem solda dünya şampiyonu olmuş oldum.
Pisyap Hets diye bir isim. Rusya'daki turnuvalarda hep başarılıyken East West'te neden bir türlü olmuyor diye sormuş ama cevaplamıştın galiba bunu.
Cevaplamıştık abi, söylemiştim.
Aynen.
Nuri Kaya sormuş. Hocam Ferit Hocama sorar mısınız? Bu spor başladığında yaptığı iyi, iyi kileri ve keşkeleri nelerdir diye. Hani iyi ki yapmışım ya keşke yapmasaydım gibi herhalde sormuş.
Çok güzel. Bu, e, bu sporu iyi ki de başlamışım. Neden? E, çünkü bir, sadece bilek güreşi değil, az önce anlattım. Bilek güreşi e, sporu çok böyle tehlikeli, yani başka dövüş sporları gibi değil. Çünkü surat murat vurup kan dökülmüyor, artmıyor. Bilek güreşi çok, çok bile insanların dünyada yapmadığı bir spordur. Yani her evde illaki anne, baba, kardeş herkes bilek güreşi yapmış, öyle bir spor.
Tabii tabii. Herkesin yaptığı neredeyse.
Onun için ilk, iyi ki de yapmışım bilek güreşi. Keşke dediğim şey, iyi bir hoca istiyordum. Başarılı, yani zamanında çok e, eklemleri, sakatlıkları yapmışım, zorlamışım. Onun için e, keşke zamanında iyi bir hoca olsaydı da beni doğru yolda gösterseydi. Yine de başarılı olduk ama e, bu dönemde şimdi bu sakatları ben e, sağlıklı giderdim.
Daha sağlıklı.
Daha sakatlıklar yaşamazdım. O şekilde.
Abi tekrar teşekkür ettim. Şimdi Ertuğrul'un bir sorusu olacak sana abi.
Abi Andrei Puşkar eğer rahmetli olmasaydı, şu an yaşasaydı dünyanın en iyisi olabilir miydi sence? Veya ilk üçte olur muydu?
Dünyanın en iyisi bilmiyorum ama ilk üçün içinde olurdu kesinlikle. Öyle düşünüyorum. Çünkü e, Puşkar'ın en iyi döneminde en son Vitali Laletin şimdiki formda olmasa bile biraz daha düşük formda olsa bile onun bileğini düşürmüştü, güçlüydü. Yani yenmişliği vardı en son Dünya Kupası'nda. E, Vitali Laletin'in işte final şeyle e, Levan Saginashvili ile final yapması. Tabii Puşkar da her gün, o da gençti. O da her gün büyüyordu. Bazen onda da düşüşler oluyordu, çıkışlar oluyordu. O da güçlü bir sporcu. Yani ilk ilk üç beşin içinde kesinlikle, ilk beşin içinde kesin olurdu. Onu biliyorum ben.
Çok ciddi bir pres makinasıydı çünkü abi.
O öyle bir ciddi bir baskısı vardı. Basın şey darbesi güçlüydü. Çok güçlüydü. O da boylu poslu e, sağlam bir e, bilek güreşçiydi.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ettim. Ferit Osmanlı'yı misafir ettik. Kendisi Ağır Dünya Avrupa Şampiyonu sporcumuz. Bu tarz sporculara gerçekten ama gerçekten destek olmak gerekiyor. Ben kendisinin Instagram adresini e, belli başlı ulaşabileceğiniz adresleri aşağıya koyacağım. Oradan destek olmak isteyen arkadaşlar da, ulaşmak isteyen arkadaşlar da ulaşabilirler. İnternetten Instagram, Instagram'ı var değil mi abi senin? Sadece.
Var ise.
Yok, onu biliyorum ama sadece Instagram mı var?
Yok, TikTok'ta var. Yeni açtım.
Tamam, o zaman söyleyeyim. Instagram'ını ve TikTok'unu atacağım arkadaşlar aşağıya. Ulaşmak isteyenler Instagram'dan D M'den ulaşıp destek olmak isteyenler özellikle e, ulaşırsa çok güzel olur. Çünkü çok güzel başarılar gelecek kısmeti. Bence abi çok güzel bir destek alırsan Levan yerine senden bahsetmeye başlarlar. Son sözü sana veriyorum abi.
Abi size teşekkür ederim Ömer kardeşim. Sağ olun, var olun. Buradan yeni spora başlayanlar, bilek güreşi yapanlar herkese başarılar diliyorum. İnşallah bu ay sonu ayın yirmi altı yirmi yedisinde Türkiye Şampiyonası Samsun'da geçecek.
Orada görüşmek üzere. İnşallah herkese başarılar, sağlıklı kalın, başarılı, mutlu hayat yaşayın inşallah.
Teşekkür ettik. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ferit'in de Instagram'ını takip edersiniz. Ertuğrul'u da takip edersiniz. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Görüşürüz.